Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir oyunla karşınızdayım. Egg Party diye bir oyun. Baktım arkadaşlar, güzel bir oyuna benziyor ama hiç oynamadım. Yani hiçbir fikrim yok. Gerçekten hiçbir fikrim yok. Nasıl bir oyun? Siz biliyorsunuz zaten, yorumlarda yazarsınız da gördüğüm anda bir indireyim dedim, girelim dedim. Belki beğeniriz, belki de serisi gelir. Bilmiyorum. Hiçbir fikrim olmayan bir oyuna girdim. Hadi bakalım. Tap to enter diyor. Choose an egg. Hangi yumurtayı seçiyoruz arkadaşlar? Sarı yumurta mı, pembe yumurta mı? Sarı yumurta olsun. Bunun salyası var burada. Çok güzel duruyor. <laughs> Bakalım sarı yumurtayla devam edelim. Yani webcam'in yerini bile bilmiyorum nereye kuracağımızı arkadaşlar. Mesela şurada şu an webcam'in yerini değiştirebiliriz arkadaşlar. Şöyle bir dursun. Bakalım şimdi burada hayda kendimiz de burada güzel şekilde yumurta yaratabiliyoruz arkadaşlar. Yani değiştirebiliyoruz karakter. Oo, bıyıklı bir yumurta var. <laughs> Sinirli bir yumurta. Oyda bu da maskeli. Güzel. Gözlük ama bu çok şirinmiş. Bu da ağlayan bir yumurta. Burada bayağı bir emojiler var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Oyda kalpli yumurta ve tek gözlü yumurtalar var burada. Ben tabii ki bunu biraz hızlı geçmek istiyorum. Oyda kızgın bir yumurta. Şapşal bir yumurta da burada. Mükemmel. Çok fazla seçenek varmış arkadaşlar. Hangisi seçsem acaba? Bakalım şimdi arkadaşlar. Şimdi yukarıdaki bu salyalı çok hoşuma gitti benim ya. Direkt bununla başlamak istiyorum. Direkt o rengi de seçebiliyoruz arkadaşlar. Rengi de farklı bir şey. Color diyor. Aa, buradan farklı renk seçebiliyoruz. Yüz rengini arkadaşlar. Tamam, beyaz olsun ya. Done diyelim. İşte yumurtamız güzel bir şekilde hazır. Şimdi yumurta karakterimizi seçtik. Oyuna daldık. Nasıl bir oyunmuş hiçbir fikrim yok dediğim gibi arkadaşlar. Biz de başlıyoruz bakalım. Şimdi oyda asansörle aşağı indim. Yumurtam çok tatlı ya. Şirin sarı bir yumurta. Şapşal. Bakalım. Şimdi ben yönlendirmeye başlayacağım muhtemelen arkadaşlar. Şimdi bir parkur oyunu mu acaba bu şimdi bilmiyorum. Ben şimdi hızlı geçmek istiyorum. Tamam, bu parkur oyunu sanırsam ve bu parkuru tamamlayacağız arkadaşlar. Şimdi bakalım başarabilecek miyiz? Şimdi gördük arkadaşlar parkuru. Parkurda iyiyiz ya. İlerliyorum arkadaşlar. Bakalım açtı. Yani fareyle ilerlememiz gerekiyor. Jump, zıplamak. Aha tamam, güzel. Zıplama normal tuşla ilerleme. Bununla da ilerliyor mu? Aa, tamam, normalde ilerleyebiliyorum arkadaşlar. Bu ne? Hemen yumurtayı sürükledim. Nereye gitti? Ayda düştük ya. Ayda yumurta ne yapacağız? Jump. Ha, bunun üstüne zıplayacağız. Yumurtanın üstüne zıplayacağız arkadaşlar. Aa, açıldı orası. Aa, yumurtayı içinden geçirecekmişik. Neyse tamam, çözdük arkadaşlar biz bunu. Buraya geçtik. Buradan buna ne yapıyoruz? Hop. Ne oldu? Ha, buraya basacağız. Shift diyor. Shift'e tıkladık. Bunu aldım. Hemen gidiyorum parkur oyununa. Hemen buradan hop zıplayabiliyorum. Dash atabiliyorum arkadaşlar. Tamam, güzel. Bununla zıpladım. Bunları hallettik. Buradan geçtik. Haydi. Defeat the Devil Egg. Oyda bunu yenmemiz gerekiyor. Büyük boss geldi. Tamam, nasıl? Buradan bomba atacağız ona ve onu da öldüreceğiz herhalde. Tamam. Çözdük bu işi arkadaşlar biz. Rahatta kalın. Bendesiniz. Hemen bunu aldım. Nasıl atıyorum? Eğri atıyorum. Tamam, attım kafasına. Güzel. Bak gösteriyor. Hemen öldürdüm. Tamam, bitti.
<laughs> Güzel. Şimdi ben devam edeceğim tabii ki parkura. Güzel, oradan boss savaşımızı yaptık. Tamam, burası açıldı arkadaşlar. Burasını geçmem gerekiyor. Bunu ne yapacağım? Bunu almam gerekiyormuş ve bunun üstüne atacağım herhalde arkadaşlar. Tamam, bıraktım. İşte güzel. Tamam, burayı bıraktık ve şimdi bir kaçayım arkadaşlar. Belki bir şeyler olacak. Tamam, buraya geldik mi? Güzel, bizi uzattı, fırlattı ve buradan geçtik arkadaşlar. Bizim skorumuz stage clear diyor. Güzel bir şekilde tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Bakalım yeni bir oyun. Keyifli parkur oyunlarını severim. Ve bakalım oydo. Herkes için de birinci olmamız gerekiyor. Oydo. Bakalım şimdi başarabilecek miyiz? Race dedi. Tamam, başla başla başla. Hayda bak biz buradayız. Haydi herkes go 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 go. Ben başladım arkadaşlar. Birinci olarak ilerliyorum sanki şu an. Haydi bakalım, burada bir şey var. Biraz takılıyor oyun ama sıkıntı yok. Hemen buradan attım. Zıpla. Oyda çok güzel zıpladım. Çok fazla zıpladık. Aga be, öldük. Devam devam. Don't worry diyor. Tamam, devam et diyor. Arkadaşlar buradan hemen ilerleyeceğiz. Hemen bunları topluyoruz. Nereye gideceğiz? Oyda tamam, güzel. Güzel güzel güzel. Dur arkadaşım. Ben buradan uçacağım. Oy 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 oy. Aa, ne oldu ya? Döndü mü orası? Parkur mu dönüyor arkadaşlar? Nasıl bir şey ya bu? Aga be, nasıl geçeceğiz orasını arkadaşlar? Bilmiyorum ki. Şimdi buradan bom dedi. O böyle içeri doğru koşmamız gerekiyormuş sadece. Tamam, güzel. Yeni başladığımız için bilmiyoruz. Aa, birileri patladı arkadaşlar yanımda. Hop çop çop. Çamp, güzel. İyi ki zıpladım oradan. Bakalım şimdi bunun içinden sadece geçeceğiz. Bu bizi yönlendiriyor zaten. Hop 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 karşıya doğru geçtim. Haydi bakalım. Kim birinci olacak? Burası açık, burası kapandı. Oyda, buradan zıplayamıyoruz mu? Dur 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 dur. Beni al, beni al. Oh, iyi ki geçmişim arkadaşlar buradan. Şimdi açılacak burası. Açılacak, açılacak. Tam buradan hemen hızlıca geçtim. Tam burası açık. Dur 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 dur. Bak şuradan taktik yapmamız lazım. Hemen karşıya doğru geçelim arkadaşlar. Oydo çok iyi çok iyi çok iyi. Parkuru tamamlayacağız. Haydi haydi, bir şeyler aldık elimize. Geç buradan, geç buradan. Dur dur dur, sakin. Kaçıncıyım ben bilmiyorum. Önümde kaç kişi var? Birileri geçti. Birinci biz olamadık ama 5 ilk onun arasına girebilir miyim acaba? Bilmiyorum, buradan zıplasak hop güzel bir şekilde belki tamamlayabiliriz. Buradan geçtim. Haydi double jump yok mu? Haydi kaçıncı oldum? Tamam, 9. oldum. 9. Güzel. Güzel. İlk turda fena değil arkadaşlar. 9. olmak 16 kişinin içinde, yani ilk 10 içine girdik. Parkur oyunlarını severiz. Bakalım kaç kişi eleniyor. Oydo güzel. Bakın şimdi Doodle Battle Fight. Tamam, biz elenmedik herhalde arkadaşlar. Birkaç kişi elendi. Şimdi bizde sıra arkadaşlar. Bakalım biz neler yapacağız. Haydi bakalım şimdi yeni yeni mapler gelecek herhalde arkadaşlar. Güzel bir şekilde Team Battle 8. Devam. Başlat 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 bizi. Ben şimdi burada muhtemelen bunlar çökecek geri arkadaşlar. Bunları birkaç tane tur biliyorum. Şimdi bak bunları geçtin mi hemen arkada bir şeyler çökebiliyor oyunda. Aa, kırmızıyla mavi, tamam, bunları kim, biz mavi takımız arkadaşlar. Karşı taraf kırmızı takım. Kim daha fazla burada kare yaparsa o birinci oluyor arkadaşlar. Oyda birisi yuvarlanabiliyor arkadaşlar. Biz de yuvarlanabiliyoruz mu?
Q'la yuvarlanabiliyoruz. Oha çok güzel bak, yuvarlamayı da öğrendik. Yuvarlanabiliyoruz. Çok fazla yuvarlanma. Oyda o yukarısı da varmış arkadaşlar. Oo çok güzel, biz mavi yapmışık burasını komple. Tamam, biz kırmızıya doğru ilerleyeceğiz. Güzel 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 ilerliyoruz. Burası komple olmuş. Burasını kimse bilmiyor mu acaba? <laughs> Gizli bir yer. Tamam, biz öndeyiz sanki arkadaşlar. Oyda çok fazla öndeyiz. 120'ye 60 arkadaşlar. Tabii ki çok iyi bu. Hemen bunu atalım ya. Güzel bak, buradan da bir şeyler koyabiliyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel. Mükemmel. Yukarısını keşfedememiş kimse ve yukarıda biz komple hepsini mavi yaptık. Bütün her taraf mavi oldu ve burada başarılı bir şekilde bunları tamamladık arkadaşlar. Güzel. Bombamı bıraktım ben yere. Kırmızıların şansı yok ya. Son 30 saniye içinde biz bu mavilerle mükemmel işler başarırız. Bir tane balık aldım. Bir tane, oha, balıkla vurabiliyorum. Çok güzel. Bir tane kırmızı birisi gelsin. Hemen balıkla yüzüne vuracağım. <laughs> Gel bakayım burayı. Ay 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 ay, yanlış yere gittim. Yanlış yanlış yanlış. Dur, sakin ol. Arkadaşım şuna bir çakalım mı arkadaşlar? Hop vurdum. Oy <laughs> yere düşürdüm onu. Çok güzel. Aga be, her taraf mavi oldu. Bunlar kaybetti ya. Resmen kaybetti. Bomba atalım bunlar. Oh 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 güzel. Bomba da attım tam gelişine. Güzel yaptık arkadaşlar. Mükemmel ve bitirdik. 134 tane kare yapmışık biz. 45 karede onlar kalmış. Bitti. Biz kazandık. Onlar elendi arkadaşlar. Güzel takım oyununda. Güzel. Sevdim arkadaşlar. Şimdi 16 kişinin içinde 8 kişi kaldı ve diğerleri yok oldu. Ve biz de buradayız. Yumurtamız burada. Güzel yumurtalar var ve değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakalım birinci olabilecek miyiz arkadaşlar? Şimdi ilk turdan birinci olmak isterim tabii ki. Bakalım abiniz birinci olursa mükemmel olur diyorum. Haydi bakalım yeni bir parkur. Ben bilmiyorum bunu. Bu oyunu bilmiyorum. Ne yapmam gerektiğini de bilmiyorum. Haydi bir şeyler öğret bize. Elimination. Tamam, bir şeyler bir şeyler bir şeyler olacak arkadaşlar. Bilmiyorum ama göreceğiz. Bakalım ne olacak? Birbirimizi mi çarpacağız? Eggy Survival. Ha, bir şeyler atacak arkadaşlar. Buradan kötüler geldi ve kötüler bizi yakalamaması gerekiyor. Ama burada bir tane bomba var. Ben bu bombayı atarım. Atarım size. Patlarsanız. <laughs> Güzel bak, bombaları da buradan toplayabilirsiniz arkadaşlar. Hop buradan atıyorum bombayı. Oydo, patlatamadık. Şimdi bak buradan bir tane jump yapabiliriz arkadaşlar. Zıplayabiliriz. Hop. Güzel bak, burada zıpladık. Bir tane bomba var. Abicim bana bomba atma. Ben sana atayım. Hop güzel. Bom patlattık onu. Ay düştü düştü düştü. Güzel. Onu da düşürdük arkadaşlar. Bakalım şimdi bombalar çok iyiymiş arkadaşlar. Mükemmel. Karşı tarafa bir bomba sallasam. Oyda bir tane top salladım oraya. <laughs> Ay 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 ay. Çok iyi be. Mükemmel. Biraz haince oynuyorum ama yapacak bir şey yok. Al sana al sana. Oyda onu düşürdük düşürdük arkadaşlar. Güzel. Ah ah ah. Oy kendim patladım ya. <laughs> Kendi kendi bombama patladım arkadaşlar. Bakalım şimdi burada mayın varmış burada. Mayını almayacağım. Bu neymiş? Bu neymiş? Ateş mi? Oyda bak ateş edebiliyorum. Ama boşa ettim arkadaşlar. Şarj dolabiliyor buradan. Bu ne? İşte bir tane balık aldım elime. Neyse ben bir balık alayım arkadaşlar. Bunu bir patlatalım. Güzel. Hop abicim gel. Aa düştü düştü düştü. Aa ne oldu? Birinci mi olduk yoksa? Yoksa birinci mi olduk? Arkadaşlar party over diyor. Kazanan kişiyi belirle. Ne olur ben olayım. İşte Güzel. İlk turdan birinciliği aldık arkadaşlar. Güzel abone oyun. Birinciliği güzel bir şekilde işte Egg Party arkadaşlar. Güzel, mükemmel, güzel bir oyun ve birinciliği ilk turda ben aldım. Tahmin etmiyordum birinci olacağımı. Birinciliği elde ettim. Bakalım şimdi neler yazıyor. Main lobby'ye dön diyor. İşte güzel arkadaşlar. Gerçekten sevdim. Zaten parkur oyunlarını çok seviyorum. Biliyorsunuz ki umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Devamını isterseniz tabii ki çekerim. Eğer beğenmezseniz de zaten burada kalır demiştim zaten arkadaşlar. Ama güzelmiş, keyifli bir oyun. Eğer indirmek isterseniz siz de indirebilirsiniz diyorum. Benden şimdilik arkadaşlar bugünlük bu kadar. Burada ilk bakış olmuş olsun arkadaşlar. En azından görmüş olduk oyunu ve keyifli bir oyun olduğunu da görmüş olduk arkadaşlar. Birinciyi de elde ettik ve sizden bu videoya bir tane abone, bir tane like atmanızı isterim tabii ki. Bir başka videoda inşallah görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.